R D T sonrası kendimi kötü hissetmemin sebebi nedir?
R D T çalışmasından sonra kendini kötü hissetmek çok nadirendir. O da seans tam bitmediği için olur. Şöyle ki R D T seansında önce tespit edilir, travmalara gidilir, temizlenir, bir akış başlanır. Bazen metafizik etkiler olduğunda o metafizik etkiler de R D T ile temizlenebilir Allah'ın izniyle. Çünkü negatif enerjilerin hepsi gider o akış esnasında, tutunamaz. Fakat akış başlamış, temizlik başlamış. R D T seans süresi bir buçuk saat diyoruz. Hani bazen uzatıyoruz iki saat. Hocalarımız bu konuda gerçekten bitirmeye gayret ediyorlar. Fakat bazılarımız da o seansın sonunda tamamen temizliğe ulaşmış ve akış devam ediyor. Yani aslında temizlik devam ediyor. Fakat seans süresi dolmuş, bitmiş. Artık e, vakit de yok devam edilebilecek. Şimdi seans bitirilmiş. Yapılması gereken şey bir an önce bir seans daha almak. Çünkü akış devam ediyor. Travmaların çözülüp pozitife geçilmemiş. R D T seansında bütün negatif enerjiler bittikten sonra o konuda, o travmada, o alanda yerine pozitif enerji otomatik olarak gelir. Yerine pozitif enerji geldiğinde kişi kendini muhteşem hisseder. Fakat seansın sonunda süre yetmedi ya da devam ediyor. Çok uzun bir akış var. Belki bazen hakikaten üç seans sürebilecek bir akış oluşuyor. O akış tamamen bitmedi. Yani negatifler bittikten sonra pozitifler gelir. Henüz pozitif enerjilerle yeni kodlamalar yapılmadığında kişi kendini o süper iyi hissetme moduna henüz bulamamış oluyor. Bu yüzden de diyor ki kendini ki bu kötü hissetmek değil veya bu yan etki de değil. Temizliğin devam etmesi. Şöyle bir örnek verelim. Evinizi böyle dört dörtlük temizlik, bayram temizliği yapacaksınız. Sabah do- saat dokuzda başladığınız temizliğe ama köşe bucak temizleyeceksiniz. Saat onda gelen evi temiz değil, daha dağınık görebilir. Temizlik başlamıştır ama her yer bir yere toplanmıştır. Akşamüstü beşte gelince evi tertemiz görürsünüz. İşte o beşe ulaşmak gerekiyor. Bazen e, ender de olsa bunlar mümkün. Çok güçlü travmalarda, çok ciddi metafizik etkilerinde böyle arka arkaya seans almakta fayda var.